Bin, bin çadırını gördün mü?
Evet, askeriyeden yürüyüş kararı çıkıyoruz.
Kapatması lazım o maskeyi.
Vay Allah.
Evet, yine güzel bir gösteri izliyoruz.
Koskoca bir kalp çiziyorlar. Bu kalp.
O uçuyorlar değil mi Mustafa?
Evet, Türk Yıldızları şu anda bizim için, özellikle benim için kalp yapıyor.
Vay Allah.
Bir de benim ismimin baş harfini yapıyorlar galiba. V harfi yapıyorlar.
Ya oldu lan kalp?
Evet, kocaman bir kalp yaptılar.
Bilhassa Solotürk ekibine, değerli e, bir numara komutanım, e, Hava Pilot Binbaşı Emre komutanıma ve ekibine, bu izni almamda bize yardımcı olan e, kardeşim, dostum, devrem, silah arkadaşım, e, Hava Pilot Albay Deniz Komutanıma, bize desteklerini esirgemeyen e, Beyşehir Ticaret Odası Başkanı e, Sayın Başkanıma, gene Beyşehir Esnaf ve Sanatkar Odası Sayın Başkanıma, bu gezide bana eşlik eden değerli abim Ömür e, Çağlar Hocama ve Mustafa Acar Hocama, değerliye katı, geziye katılan değerli öğrencilerimize ve ailelerine hepsine teşekkür ederim. E, biz her zaman Beyşehir'de ilklerin e, öncüsü olduk ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Öz öz adam yetiştirmeye devam ediyor. Solotürk ekibine tekrar teşekkür ediyorum.